Bir, iki, üç, dört, beş.
İki, üç, dört, beş.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar bakın bize Jochi Prozios'den ne gelmiş?
Bu pislenmiş.
Bloopies gelmiş.
Bakın gördünüz mü?
Bloopies gelmiş.
Bu pis.
Bloopies.
Ödev de var.
Ne var?
Ödev de var.
Ördeği de var. Peki bunun içinden ne çıkıyor Şilan?
İndi.
İnci çıkıyormuş arkadaşlar. Yeni bir bebek. Çok heyecanlıyım. Başlayalım mı açmaya Şilan?
Başlayalım.
Başlayalım. Açıyorum. Hazır mısın? Fatih, içini görmek ister misin? Yakınlaş bir.
Görüyorum Özlem, geliyorum.
Uuu, sürpriz dolu bir kutu.
Ne var hani içinde? Oo.
Bak bir indi.
Evet Şilan, onlar ne?
Bu bir inci mi? Bir deniz kabuğu. Shelly's bebek.
Aa, bak bir tane bebek.
Ve bir tane de dalgıç bebek.
Bak bir tane tüpü var.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Tüpü var.
Hadi açalım.
Ve bir tane tüpü de var.
Göster sen de onu. Evet, tüpü var, dalış gözlüğü var. Hepsini göstereceğiz, tamam mı Şilan?
Evet pembe.
Bakalım, yüzdüreceğiz, özelliklerine beraber bakacağız.
Hadi inci atalım.
Bir de kağıdımız var arkadaşlar.
İlk önce inci atalım mı?
Tamam, olur anneciğim. Arkadaşlar sizi Kittens Türkçe kanalında daha önce söylemiştim ama o zaman Cry Babies vardı.
Anne hangisi? Ha?
Artık bir de Bloopies çizgi filmi başlamış değil mi?
Anne bana hangisi çıkmış bir baktım.
Aa, bunda yok ki. İçinde hangisi çıktı? Bunun içinde gözükmüyor. <laughs> Bloopies ile tanıştıralım yeni çizgi dizimiz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Haberiniz olsun, Şilan izlemeye başlamış bile, bakar mısınız içinden ne çıktığını bile biliyor. Arkadaşlar siz de bu heyecana ortak olmak istiyorsanız Blue Peas'leri izleyebilirsiniz Kittens Türkçe kanalında.
Ve suyumuz da burada.
Hadi açalım mı Şilan?
Ve suyumuz da hazır.
Ve suyumuz da hazır.
Çok.
Şunu şöyle kutumuza koyar mısın anneciğim? Yardım eder misin bana? Arkadaşlar ilk önce daha heyecanlı olduğunu düşündüğüm için suyu renklendiriyoruz.
Evet.
Hazır mısın Şilan?
Evet. Hazırım.
Çok dökmeyelim. Umarım çok döküp de bozmayız suyumuzu. Bakalım birazcık karıştıralım. Oo, çok az geldi daha. Bayağı dökmemiz lazım. Huu, görüyor musunuz? Nasıl gözüküyor Şilan?
<gasps> Mavi oldu.
Wow. <laughs>
Zaten deniz mavi anne.
Tamam, bu yeter. Hatta fazla bile arkadaşlar.
Anne deniz mavidir.
Evet, deniz mavidir. Suyumuzu bir karıştıralım şöyle. Heh.
Deniz mavidir.
Mavi mavi bir suyumuz olsun.
Köpüklere bak bir. Köpüklere bak be anne.
Evet, şimdi suyumuz hazır mı Şeliz bebek için Şilan?
Daha oldu.
Hadi açalım.
Daha oldu anne.
Tamam, hadi ilk önce bunu açalım arkadaşlar.
Buradan deniz de.
Şilan öyle istedi.
Evet onu.
Hemen açalım. Dur, burada bir tane bant varmış anneciğim, ben sana yardım edeceğim.
<laughs> Döyememişim bantı.
Görememiş misin bantı?
Bu arada suyumuz mavi.
Kollarını bence biraz yukarıya çeksen. Dur, Şilan birazdan dayanamayacak arkadaşlar. Gel.
Bakın.
Bakın. Evet.
Dövmeme bakın bir.
Şilan açıyorum anneciğim. Bak buradan bunu çıkardım. Şöyle koyalım. Evet, açtım Şilancığım.
İşte bu.
Bak.
İşte burada bir adet Shellies bebek var arkadaşlar. Deniz kızı.
Nereden çeviriyor?
Bakalım burada koleksiyoncu listemiz var. Bunu da birazdan açacağım.
Anne.
Bakar mısınız?
Anne.
Bloopies Shellies efendim.
Anne.
Heh.
Nasıl bu çeviriyor?
Nasıl bu çevriliyor Şilan? Ben de bilmiyorum. Hadi açmak için ne yapalım biliyor musun? Suya atalım bence bunu. Olur mu?
Tamam.
At bakalım, suya açılacak mı? Hadi bekleyelim, şöyle suya batıralım ve bekleyelim açılmasını. Bekle bakalım, sen bir elleme. Hadi sayalım biz. bir, iki, üç, dört, beş ve çıktı.
İki, üç, dört, beş. Ah.
Bu ne Şilan?
Deniz, deniz.
<laughs> Derinlikte, denizde. Arkadaşlar bakalım, dur, içinden bir bebek çıktı. Şuna bakın.
Bak buna.
Nasıl güzel bir bebek. Şöyle suya koyalım, yüzsün mü Şilan? Bakar mısınız? Allah, sular dökülüyor üzerime Şilan, dur dur dur. Evet arkadaşlar, şurada bir kapak var. Şöyle Şilan onu hemen açtı. Hemen açmış. Bak bakalım ne var içinde Şilan. Al bakalım, yıldız var. Acaba o yıldızı ne yapacağız Şilan?
Bu ne?
Dur gösterelim. Orada bir hazine haritası var.
Daha şey.
Harita, yol haritası. Bakar mısınız? Hazine haritamızı çıkardı bile Şilan.
Bebeğim bir şey takayım.
Hayır, onu bebeğimize takmayacağız. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Öbür tarafa doğru. Heh. Wow, işte bak açtın. Buradan ne çıkacak bir şöyle yapalım bakalım, dur. Hop, bak inci.
Ha, içinde bir şey var.
O bir inci işte.
İçinde bir şey var ama.
İncimiz de çıktı arkadaşlar. Ne var içinde bakayım?
İçin...
Ayakkabı.
Ay.
İçinde ayakkabı olan bir inci gözüküyor mu?
Bu ne ama?
Evet Şilan, bunu hemen buraya koyalım tekrardan, tamam mı? Hatta pardon, oraya koymayalım. Dur şöyle yapalım. Gel bak şimdi, Shellies bebekler incileri sırtında taşıyorlarmış. Bunu hemen takalım mı Shellies bebeğimize? Shellies bebeklerimiz incilerini sırtında taşıyormuş Şilan. Gördün mü? Ne kadar güzel oldu.
E burada
Allah Allah, Şilan her yeri ıslatıyor arkadaşlar. Şilan, bir tane daha özellik göstereceğim ben sana bak. Bak şimdi dur. Dur şunun sularını dökelim anneciğim. Her yerimiz ıslandı. Her yerimiz ıslandı.
ben de hayır ısındı.
Evet anneciğim, dur şu kollarını çekelim senin.
Dövmemiz
Heh. Şilan bak, bu Shellies bebekler ne yapıyor biliyor musun?
bir dövme.
Bak şimdi şurada birazcık gezdirelim.
Ne yapıyor?
Birazcık şöyle suda gezsin. Bak şimdi ne yapacak?
Ben yaptım.
<laughs> Gördün mü? Ağzından su fışkırtıyor.
Bak şöyle bir desteğin çok.
Evet, gezdir bakalım. Ne yapacak şimdi?
Sonra da
Wow, ama ne yapman gerekiyor biliyor musun? Bak sana şöyle göstereceğim, dur. Şimdi bu kafasını birazcık sıkıyoruz. Sonra suya batırıyoruz ve su dolmasını sağlıyoruz ilk önce. Tamam mı? Şimdi sık bakalım.
<laughs> Hadi bir daha yapalım, dur.
Ben yaptım.
Aa, babanı ıslattın. <laughs> Hadi şimdi öbür bebeğimizi açalım mı?
<laughs>
Shelly's bebeğimizi kutusuna koyalım, tamam mı? Hadi. Aa, bir şey diyeceğim. En önemli şey yine unuttuk arkadaşlar. Hep unutuyoruz. Bize hangi Shelly's bebek çıktı bir bakalım, getir. Oho, unuttuk. Hep unutuyoruz arkadaşlar. Getir bakalım. Bu bebek nerede?
Bu. Bak bu bebek.
Bak, koleksiyoncu listemiz burada Şilan. Hangisi bize çıkan bebek? Ben gördüm. Sen söyle bakalım hangisi? Söyleyeyim mi ben?
Şöyle.
İşte burada. Yanında çiçeği var, kafasında Olivia Şilan. Bizim Shelly's bebeğimizin ismi Olivia arkadaşlar.
Bakın hazine haritasında.
Bakar mısınız?
Aa, yine unuttuk.
Burada da yönergelerimiz var. Hazine haritasını mı unuttuk?
Hazine haritasında. Evet bak hazine haritasında.
Hmm.
İnci hazine haritasından sonra inci açacağız.
Evet anneciğim.
Ve diğer kızı bulacakmış.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız Şilan, bak şimdi. Buraya Shelly's bebeğimizi koyalım kutusuna, tamam mı, her şeyini.
Ama.
Hadi koy bakalım sen şimdi onu. Shelly's bebeğimizi kutumuza koyduk arkadaşlar. Şu yıldızı da şuradan alıyorum. Çıkarıyorum şöyle. Arkadaşlar Shelly's bebeğimizin buradan yıldızını çıkardım.
Sıfır sıfır.
Sonra Shelly's bebeğimizi böyle koydum.
Anne sıfır sıfır bana.
Evet aşkım, bu arada suyumuzu döktük biz içinden. Sonra bu yıldızımızı buraya takıyorum.
Neden?
Şimdi kilitleyeceğiz.
Neden anne?
İşte bu yüzden. Bak şu an açık. Ve şimdi kapalı artık.
Anne neden?
Gördün mü? Bak.
Anne neden kapatıyoruz?
Kimse açmasın diye. Sadece sen açabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu bebeğimizi açalım mı Şilan?
Evet.
Hazır mısın? Hadi bu bebeğimizin özelliklerine bakalım.
Hatırlıyorum. Bu arada hazine haritamız.
Şilan bütün bu yaz bu bebeklerle oynayacak. Eminim bundan.
Hazine haritamız.
Hemen açıyorum.
Hazine haritamızı suya koyun ki hazineye nereye gittiğini göreyim. Burası da teybetli al. Bunları da çıkarayım.
Sen al bebeğini bir suya batır istersen. Ben diğer şeylerini getireyim sana, parçalarını. Şilan hemen Bloopies bebeğimizi yüzdürüyor. Bizim Blue Pea'mizin ismi Lovely arkadaşlar. Neymiş Şilan ismi?
Ya bir evet.
Lovely. Hemen şuradan dalış gözlüğünü de çıkarıyorum ben size.
Tüpünü takayım.
Arkadaşlar dalış tüpümüzü taktık. Tamam mı?
Anne ama annesi
Gözlüğünü de takalım. Tamam dur. Sen tut bunu, ben onu da açayım. Arkadaşlar şimdi de dalış gözlüğümüzü takıyoruz. Bakın dalış tüpünü taktık. Şöyle ağzına takmak için yeri var. Hemen şöyle taktım ve işte bebeğimiz hazır Şilan. Hadi yüzdür bakalım.
ve ben üstüden.
Hadi yüzdür. Vay. <laughs> Ve şimdi bak hemen olmaz öyle işte, dur ben sana yardımcı olacağım, dur.
Ve şimdi bak.
Arkadaşlar bebeğimizi şöyle yüzdürüyoruz.
Ve şimdi bakalım ne yapacak? Gördün mü?
Ha, ben mi yaptım?
<laughs> Bak. <laughs> Şimdi bir özelliğini daha göstereyim mi sana bunun? Bak şimdi bunu çıkarıyoruz arkadaşlar.
İşte.
Şimdi.
Aa, gitti.
Bu arada dalış tüpümüz de su doldu biliyor musunuz? Bakın şimdi. Evet, şöyle yüzdürdük, yüzdürdük, yüzdürdük. Evet, hazır mısın Şilan? Az önce dalış gözlüğünden su fışkırtıyordu. Şimdi ne yapacak bakalım, görüyor musun bak? <laughs> Gördün mü ne yaptığını? Hadi şimdi sen yap.
Tamam. Yüzdürüyoruz şöyle. Tam da olsun çünkü de sıfır.
Evet, işte şimdi su doluyor. Bebeğimiz doluyor, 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 doluyor.
Biraz bebeğimi yüzdüreyim mi?
<laughs> Yüzdür anneciğim.
Biraz bebek.
Şimdi geliyor Şilancığım bak.
Bu nasıl atacak?
<laughs> Oh, işte böyle.
Şimdi bu nasıl atacak anne?
Ver ben açayım onu. Yıldızı çevireceksin anneciğim. Heh.
Ay şimdi çıkmıyor anne.
Daldırıyorum ve su dolmasını sağladım.
Heh, çıktı.
Şimdi de bakalım dalış gözlüğüyle ne yapacak? Hemen şöyle taktım ve bakın. Gördün mü? <laughs> Bitti suyu.
Az kalsın bafuştu.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz bu bebekleri gerçekten çok sevdik değil mi anneciğim? Sen beğendin mi?
Bir de bunu isteyeyim.
En çok hangisini beğendin Şilan?
Bunu ve bunu.
Bunu ve bunu hepsini beğenmiş yani. <laughs> Bebeğimiz Lovely ve bebeğimiz Olivia ile size hoşça kalın diyoruz. Bay bay. Biz oyunumuza devam edeceğiz. <laughs>
Anne hazine haritasını unutma.